Fenerbahçe'den son dakika transfer haberleri. Mourinho'nun çılgın planı ortaya çıktı. Fenerbahçe'nin son dakika transfer haberlerini kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve zil işaretini açmayı unutmayın. Çünkü bugün sizleri şoke edecek gelişmeler var arkadaşlar. Sarı lacivertli camiada deprem gibi haberler peş peşe geliyor. Jose Mourinho'nun Başkan Ali Koç ile Londra'da yaptığı kritik toplantının detayları ortaya çıktı ve durum sandığımızdan çok daha büyük. Bu video sonuna kadar izlenilmesi gereken içeriklerle dolu çünkü Fenerbahçe tarihinin en hareketli transfer dönemini yaşamaya hazırlanıyor. Mourinho ile devam kararı ve bomba transfer listesi. İlk bomba haberimiz Jose Mourinho'nun geleceğiyle ilgili. Portekizli çalıştırıcının Fenerbahçe'den ayrılığı konuşulurken Londra'daki kritik toplantı her şeyi değiştirdi. Başkan Ali Koç, Devin Özek, Okan Özkan ve teknik direktör Jose Mourinho'nun Londra'da yaptığı toplantı bütün kararları değiştirdi. Mourinho ile yola devam edilmesi kararı alınırken, tecrübeli teknik adam Londra zirvesinde transfer edilmesini istediği isimleri tek tek sayarak gelecek sezon için çılgın planını ortaya koydu. Fenerbahçe yönetimi bu sefer hiç şaka yapmıyor ve kasasını sonuna kadar açmaya hazır. Mourinho'nun özel talepleri doğrultusunda hazırlanan transfer listesi herkesi şaşırtacak cinsten. Sarı lacivertliler önümüzdeki dönemde Türk futbolunun dengesini alt üst edecek hamlelere imza atmaya hazırlanıyor. Jose Mourinho'nun hedef listesinde kimler var? Peki, Mourinho tam olarak hangi oyuncuları istiyor? İşte bu sorunun cevabı herkesi şoke edecek. Sarı lacivertli takımın teknik patronu forvette ise herkesi ters köşeye yatırdı. Fenerbahçe ile Vlahovic ve Mitrovic'in adı geçerken Portekizli teknik adam Fiorentina'nın golcüsü Moise Kean'ı adres gösterdi. Orta saha içinse dünya çapında bir hedef var. Mourinho'nun kesinlikle alınmasını beklediği isimlerin başında gelen oyuncuysa PSG'nin 24 yaşındaki orta sahası Kang-in Lee. Sarı lacivertli yönetimin kanatta da görev yapabilen Güney Koreli futbolcu için PSG'ye ilk teklifini yaptığı öğrenildi. Bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe tarihi bir hamleye imza atmış olacak. Kanat oyuncusu içinse Manchester United'dan tanıdık bir isim var. Portekizli çalıştırıcı sağ kanada bonservisi Manchester United'da bulunan ve geçtiğimiz sezonu Real Betis'te kiralık olarak geçiren Antony'yi istedi. 35 milyon euro piyasa değerine sahip Brezilyalı yıldız için önce kiralık teklifi yapılacak. Gündemdeki diğer transfer hedefleri. Transfer çalışmaları sadece bunlarla sınırlı değil. Fenerbahçe, Eymen David'e 55 milyon euroluk teklif yaptı. Fenerbahçe golcü arayışlarında rotayı Fransız ekibi Lille'in sözleşmesi sona eren Jonathan David'e çevirdi. Sarı lacivertliler Kanadalı Yıldız'a menajerlik ücreti, imza parası ve maaşı kapsayan 3 yıllık toplam 55 milyon euroluk sözlü bir teklif sundu. Mourinho, Evrece İsmail'en Kanadalılara içeki anlamı hatırlıyor. David için açıklama yaparken, "İnşallah irtibat devam eder" dedi.
Teknik ekipte değişiklik rüzgarı. Transfer haberlerinin yanında teknik ekipte de köklü değişiklikler geliyor. Mourinho'nun bu sezon kendi ekibi içinde sorun yaşadığı bilinen 4 ismin ayrılmasını istediği ve Fenerbahçe'nin Salvatore Foti, Stefano Rapetti, Luca Fatiga ve Giovanni Cerra ile vedalaşacağı aktarıldı. Bu ayrılıkların ardından gelecek isimlerse heyecan verici. Mourinho'nun uzun yıllar yardımcısını yapan Rui Faria ile Portekizli teknik adamlar Real Madrid ve Manchester United'da birlikte çalışan Carlos Lali'nin Fenerbahçe'de göreve başlamasının beklendiği bildirildi. En dikkat çekici gelişme ise Fenerbahçe efsanelerinin teknik ekibe dahil edilmesi planı. Sarı lacivertlilerin kulübesinde yer alacak efsaneler arasında Tuncay Şanlı ve Gökhan Gönül'ün isimlerinin öne çıktığı, Mert Nobre'nin de adaylar arasında bulunduğu ifade edildi. Bu hamle taraftarlar arasında büyük sevinçle karşılanıyor. Yönetimde yeni dönem. Futbol operasyonlarında da önemli değişiklikler yaşanıyor. Fenerbahçe'de Branco'dan boşalan futbol direktörlüğü görevine 30 yaşındaki yönetici Devin Özek getirildi. Özek'in futbol A takımının operasyonları ve transfer süreçleriyle ilgileneceği belirtildi. Bu atama transfer stratejisinin daha etkin yürütülmesi açısından kritik öneme sahip. Mourinho'nun Fenerbahçe'ye bağlılığı. Portekizli teknik adam Fenerbahçe'ye olan bağlılığını da net şekilde ortaya koydu. Bu sezon ve önümüzdeki sezon Fenerbahçe'de kalacağım. Fenerbahçe'den ayrılmam söz konusu değil diyerek sadakatini vurguladı. Bu açıklama transfer planlarının ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. İstanbul harika bir şehir. Avrupa'da yaşıyor, her gün Asya'ya geçiyorum. Chelsea'deyken Londra'da antrenmana gitmekten daha kolay buradaki tesislere gidiyorum diyen Mourinho, İstanbul'daki yaşantısından da memnuniyetini dile getirdi. Galatasaray'la transfer savaşı. Transfer döneminin en heyecan verici yanlarından biri de ezeli rakip Galatasaray'la yaşanan mücadele. Süper Lig'de gelecek sezonun transfer çalışmalarına başlayan Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzon bu bağlamda önemli hamleler yapıyor. İki takım arasında birçok oyuncu için kıyasıya bir rekabet yaşanıyor. Güncel transfer hareketleri. Bu transfer döneminde Fenerbahçe'nin gündemi oldukça yoğun. Fenerbahçe bonservisi Manchester United'da bulunan ve geçtiğimiz sezonu Chelsea'de kiralık olarak geçiren İngiliz yıldızı kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Jadon Sancho transferi için girişimler devam ederken oyuncunun Fenerbahçe'yi tercih etmesi bekleniyor. Orta saha takviyesi için de çarpıcı bir hedef var. Orta saha transferi için yoğun bir çalışma yürüten Fenerbahçe, Al Hilal forması giyen Sergej Milinkovic'i kiralık olarak renklerine bağlamak istiyor. Teknik direktör Mourinho, 30 yaşındaki Sırp yıldızı Tottenham'ı çalıştırdığı dönemde de almaya çalışmış, Lazio oyuncuyu satmamıştı. Kiralık oyuncuların geleceği. Mevcut kadrodaki kiralık oyuncuların durumu da netleşiyor. Fenerbahçe, geçen yıl 30+5 milyon euroya sattığı oyuncuyu kiralamak istiyor. Milli futbolcunun kulübüyle Brighton'a görüşüp kiralama şartları soruldu. Bu hamle, Ferdi Kadıoğlu'nun geri dönüşü ihtimalini gündeme getiriyor.
Transfer bütçesi ve hedefleri. Fenerbahçe'nin transfer bütçesi de dikkat çekici boyutlarda. Fenerbahçe, golcü arayışlarında rotayı Fransız ekibi Lille'in sözleşmesi sona eren Jonathan David'e çevirdi. Sarı lacivertliler Kanadalı yıldıza menajerlik ücreti, imza parası ve maaşı kapsayan 3 yıllık toplam 55 milyon euroluk sözlü bir teklif sundu. Mourinho, Evrece İsmail'en Kanadalılara içekli anlamı hatırlıyor. David için açıklama yaparken, "İnşallah irtibat devam eder" dedi. Mourinho'nun transfer stratejisi. Portekiz'de teknik adam transfer yaklaşımını oldukça stratejik. Transfer döneminde doğru şeyleri pazardaki doğru anda ve akıllıca yapmak istiyoruz diyen Mourinho, her hamlenin hesaplı olduğunu gösteriyor. Avrupa'da yer alma hedefi. Fenerbahçe'nin Avrupa Kupaları hedefi de transfer stratejisini etkiliyor. Fenerbahçe yaptığı transfer görüşmelerinde Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılamamanın krizini yaşıyor. Bu detay Sarı lacivertlilerin elini masada zayıflatıyor. Bu sebeple daha akıllı ve hesaplı transferler yapma zorunluluğu var. Son dakika bomba gelişmeler. Transfer dönemi henüz başlarken bile bomba gelişmeler peş peşe geliyor. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, gelecek sezonun kadro planlaması konusunda bizzat devreye girdi ve Suudi Arabistan'a 77 milyon euroya transfer olan oyuncuları ikna etme sürecinde aktif rol alıyor. Taraftar beklentileri ve heyecanı. Fenerbahçeli taraftarlar bu transfer dönemini büyük heyecanla bekliyor. Sarı lacivertli taraftarlar kombinelere yoğun ilgi gösterdi. Sabahın erken saatlerinden itibaren Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi önünde uzun kuyruklar oluştu. Bu durum taraftarların gelecek sezon için beklentilerinin ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Sonuç ve değerlendirme. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fenerbahçe bu transfer döneminde hiç şaka yapmıyor. Jose Mourinho'nun vizyonu ve Ali Koç'un desteğiyle Fenerbahçe tarihi hamlelere hazırlanıyor. PSG'den Kang-in Lee, Manchester United'dan Antony, Fiorentina'dan Moise Kean gibi dünya yıldızları Fenerbahçe'nin gündeminde. Bu transferlerden hangilerinin gerçekleşeceğini önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama şu kesin ki Fenerbahçe yeni sezonda şampiyonluk için her şeyini ortaya koyacak. Mourinho'nun tecrübesi, yönetimin kararlılığı ve taraftarın desteğiyle büyük hedeflere ulaşabilir. Siz bu transferlerden hangisinin gerçekleşeceğini düşünüyorsunuz? Mourinho'nun planı Fenerbahçe'yi şampiyonluğa taşır mı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Fenerbahçe'nin bu muhteşem transfer dönemini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü böyle bomba haberler için her zaman buradayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolculuğunu birlikte takip etmeye devam edeceğiz.